Üretim takip sistemi, üretim sayacı, ürün sayıcı ve benzer isimlerle nitelendirilen üretim takip ekranı, üretim tesislerinde ürünlerin belirli periyotlar aralığında sayılmasını sağlıyor. Üretimdeki verimliliğin artmasına yardımcı olan bu cihazlar aynı zamanda işverenleri ekstra maliyetlerden de kurtarıyor. on üç yıllık tecrübesiyle İstanbul'da faaliyetlerini sürdüren Esas Elektronik'te üretmiş olduğu üretim takip ekranı cihazlarını müşterileriyle buluşturuyor. Bizler de bu hafta firma sahibi Kamil İşenç'in konuğu olduk ve çalışmaları ile ilgili kendisinden bilgiler aldık.
Esas Elektronik aslen İzmir'de iki bin altı yılında kuruldu. Sonrasında iki bin on iki yılında merkezimizi, ofisimizi İstanbul'a taşıdık. iki bin altıdan bu yana tekstil sektörüne hem e, tamir bakım hizmeti olarak hem de e, üretim takip sistemleri ve değişik otomasyon projeleriyle e, hep katkı sağlamaya çalıştık. Sektörün eksiklikleri, gereksinimleri, bunları karşılamaya çalıştık. Ağırlıklı olarak e, tekstil alanında ve üretim alanında e, üretim takip ve performans arttırıcı, verimlilik ölçen, kontrol eden sistemler geliştirdik. Dijital elektronik sayıcılar geliştirdik. Personelin takibinden e, makine takibine kadar, iş takibine kadar bununla ilgili birçok alanda yazılım ve e, cihaz geliştirmeye devam ediyoruz. Üretimlerde varsa e, bizim cihazlarımızı kullanabiliyorsunuz. Programlamayla ilgili cihazların üzerinde belli parametreler var. Bu parametrelere girildiği zaman e, her sektörde, her alanda, üretimin her alanında sayım yapmak mümkün. E, oradaki verimliliği arttırmak, verimliliği ölçmek bunu kullanarak mümkün. Kaliteyi tabii ki bir ayarda tutarak, kaliteyi düşürmeden bunları yapmak önemli. Ve bunları yazılımlarla birlikte destekleyerek hem uzaktan takip edilebilme, hem internet ve zamanımızın teknolojisi olan internet, nesnelerin interneti ve Endüstri dört sıfıra uyarladığımız zaman fabrikalar çok daha kullanılabilir hale geliyor, daha verimli hale geliyor.
Evet.
Tabii ki bunda ülke ekonomisine katkısı biliniyor. iki bin altı yılında biz bu işlere başladığımızda kimse yoktu. Daha çok da bunlar gene bizim görüştüğümüz müşterilerimizden talep doğrultusunda geliştirildi ve bu hale getirildi. Her geçen gün yeni bir şey ekleniyor. İşte kart okuma sistemleri ekleniyor, Wi-Fi projeler ekleniyor, G S M'le uzaktan kontrol sistemleri yapıyoruz. Belli cihazların açılıp kapanması. Bunlar hep müşteriler doğrultusunda geliştirildi. Şu anda andon panellerle, büyük panellerle, uzaktan takiple verimliliği kontrol altında tutuyorlar.
Kamil İşenç, üretmiş oldukları cihazların kullanım alanları hakkında bilgiler veriyor şimdi de bizlere.
Ölçmek istediğiniz her alanda biz varız. Yani bugün biz ısı ölçmek isteyin, varız. Nem ölçmek isteyin, oksijen miktarını ölçmek isteyin. Bunlarla ilgili birçok projemiz oldu. Ağırlığımız tekstil ve e, adet verimlilik üzerine. Bugün koli saymak istediğiniz bir yürüyen bantta herhangi bir sektörde, tekstil şart değil. E, bir sensörle biz bunun sayımını zaten gerçekleştiriyoruz. Verimliliğini de ölçebiliyoruz. E, metraj deseniz e, belli hızda, belli bantta yürüyen dokunan kumaşın metrajı olsun, boyanan kumaşın metrajı olsun. Bu boyahanelere, dokuma fabrikalarına zaten hizmetimiz, dar dokuma hizmeti veren, lastik üreten fabrikalara metraj ölçebilen cihazlarımız da var, mevcut. Yani ölçüm olduğu zaman biz oradayız. Yani işimiz ölçmek. Müşteri tabii ki memnun. Ee, yaklaşık yüzde onla yüzde kırka kadar varan verimlilik artışları söz konusu. E, bu da bir kazanç demek sonuçta. E, tabii ki işverenleri ilgilendiriyor. Ve işteki hakkaniyet adına da iyi bir şey. Yani iyi çalışanla kötü çalışanlar ayırıyor. Ya da herkes çalışmak zorunda kalıyor. Yani biri diğerinin sırtından geçinemiyor. Bu çalışan adına da iyi bir şey. Gerçekten siz çalışmayı seviyorsanız, aldığınız parayı hak etmek istiyorsanız onun değerlendirilmesi ve gerçekten takdir edilmek güzel bir şey. Hem işveren hem işçi açısından sistemlerimiz olumlu yaklaşımlar alıyor.
Sektörde kısa sürede büyük bir başarı yakalayan Kamil İşenç, bu başarısının sırrını ise şöyle açıklıyor.
Birincisi, en önemlisi çalışmak. Zaman ayırt etmeden, gece gündüz demeden çalışmak, uğraşmak. Doğru noktaya, doğru zamanda, doğru noktada olmak, bulunmak. İstekleri değerlendirmek, müşteri şikayetlerini değerlendirmek, onlara göre kendini şekillendirmek. Tabii ki yatırım yapmak, risk almak. Bunları yaptığınız zaman bir şekilde sonuçlanıyor ve güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. İşimde yıllardır barışığım. Ee, okul sürecinden, okulun öncesinde, e, üniversite sonrası gene işlerimin başındaydım hep. Yani bir şekilde e, iş arkadaşlarım da bazen sıkılırlar bu durumdan ama ben kendim çalışmayı severim. İşimi çok severim. E, işime değer katmayı çok severim. Her gün bir yenisini eklemeyi severim. Çünkü monotonluktan yana değilim. Her gün bir değişime, gelişime açığım. Merak en büyük hobim. Yani e, durmadan geliştiririm kendimi. Bu konularda birazcık şeyim. Belki de hiperaktifim ama sürekli çalışırım.
Kamil İşenç, kendileri için en önemli unsurun müşteri memnuniyeti olduğunu dile getiriyor.
Müşteri memnuniyeti ilk sırada. Bunun için de kalitemizi düşürmememiz gerekiyor. Yani hep aynı kalitede e, ürün üretmeliyiz. Müşteriler mutlu olmalı. Çünkü mutlu olan müşteri başkalarını tavsiye eder. Her zaman için bu önemli. E, en büyük hedefimiz de bir şekilde ülkeye katkıda bulunmak ya da sanayiye, üretime. Çünkü e, bizim kazanmamız çok önemli değil. Ülkenin kazanması bizim için çok daha önemli. E, bu çalışmalarımızda hani bazı şeyler biliyorsunuz bir amaç uğruna yapılır. E, her şey para değil. Çünkü geleceğimiz, çocuklarımız hepsi bunun elinde. Yani başkalarına bırakmamalıyız bu işleri.
Daha çok uzak doğulu firmaların bu işlere girmeden biz daha önde olmayı düşünüyoruz. Şu an hala yurt dışına belli bağlantılarımız var. E, satışlarımız başladı. Olmak zorunda. Biz de ilerlemeliyiz ve katma değeri yüksek teknolojiler üretmek zorundayız. Bizim yaptığımız iş de bir anlamda bu tip bir iş. Teknoloji üretiyoruz. Bununla ilgili destekleri de yakın zamanda alacağız. Daha da büyümeye çalışıyoruz. Yatırımlarımız o yönde. Avrupa'da bu tip işler çok öncesinde bırakılmış ve işçilik genelde yurt dışına değişik yerlere gitmiş. O cihazların üretimi de ya da o tip şeyler zaten orada yok. Bu daha çok üretici ülkelerde söz konusu bu tip sistemlerin kullanılması. Zaten biz de o yüzden daha çok bizim ülkemiz ve tekstilin kaydığı ülkeler, bu bazen uzak doğu ülkeleri, Afrika gibi onun içindeki yerlere veriyoruz. Ama Avrupa bu konuyla fazla ilgilenmiyor. Yani ürettiği teknolojiler zaten pahalı kalıyor. Yani bir, bir nevi bizim burada üretmek de uygun. Bunu, bu teknolojileri üretmek de uygun. Ve onlara göre rekabet şansımız çok daha fazla. Burada üretip diğer ülkelere satabiliyoruz. Yurt içinde zaten satabiliyoruz. Yani üretimin her olduğu alanda biz varız. E, Avrupalı bazı üreticiler yani bizim sahalarımıza zaten giremiyorlar rakamlarından dolayı. Ekonomilerinden dolayı giremiyorlar. Biz burada avantajlıyız. Şu anda ürünlerimiz için bir e, marka tescil aşamasındayız. Markamızı almak üzereyiz. E, iş yerimizde iş sağlığı güvenliği ile ilgili çalışmalarımız var. Kalitemizi standartlarda tutmak için belli standart e, belgeleri almak üzereyiz. Onlarla uğraşıyoruz. Bir şekilde devamlılık için, marka olarak kalabilmek için hem kalitemizi arttırmak zorundayız hem de güncel olmak zorundayız. Bunları sağlamaya çalışıyoruz.